Projeyle izleyici karşısına geçiyorsunuz bu ekibi görünce tabii ki de Şampiyonlar Ligi'de memek elde değil. Bir Fransız uyarlaması ve Feyyaz Bey sizinle tabii ki de senaryoya katkılarınızdan sonra nasıl bir proje olduğunu merak ediyoruz. Haluk Bey'in oyunculuğunu, Hatice Hanım'ın oyunculuğunu, Bigel Hanım'ın oyunculuğunu ve tabii ki de Şevval Hanım'ın oyunculuğunu merak etmeler olmaz. Çok büyük isimler, çok büyük bir proje. Tabii ki de üstadımıza öncelikle söz vermek istiyoruz Haluk Bey. Neler söylemek istersiniz projeyle ilgili olarak? Umarım Çok özetle geçti ama karakteriniz çok konuşuluyor efendim. Ee, canla, canlandırmış olduğunuz karakter çok fazla konuşuldu. Ee, büyük bir oyunculuk performansı. Neler söylemek istersiniz? Karakterinizle ilgili konuşabilir miyiz? Bilmiyorum onu siz söyleyeceksiniz. Ben yaptım, siz izleyeceksiniz, siz söyleyeceksiniz. Yani bizde de, şu efendim Jüriler falan söylüyor artık <laughs> hani oyunculuğunuzla ilgili ama. Biz de tabii ki de çok teşekkür ederiz. İzledikten sonra yorumlarımızda da bulunmaya çalışacağız. Feyyaz Bey neler söylemek istersiniz? O zaman söz sizde efendim. Hem senaryoda katkılarınız var hem de oyunculuk anlamında. Mikrofonlara doğru alırsak da çok mutlu edersiniz bizleri. Haluk abi söyleyeceğim her şeyi ağzımdan aldım Haluk abi. Gerçekten. <laughs> İnşallah e, e, seyircilerimiz e, çok güzel vakit geçirirler, severler. E, çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. <laughs> <Benim yapışımdan gülüyor> Hatice Hanım karakterinizden bahsedebilir misiniz ve çekimler sizler için nasıl geçti? Birazcık bize detay verebilirsiniz. Çok mutlu edersiniz. İşte, set araları ve setimiz çok güzel geçti. Evet. Çok emek var. Çok i̇yi seyirler diliyorum. Şahane bir gün. Ee, Sinemalara gibi yani, seyirler. Çünkü yan yana birlikte e, ağlanacak, seyredecek. Sayın yani, evet. yönetmenimiz neler söylemek ister? Merak ederiz tabii ki de düşüncelerini. Yani Gerçekten çok mutluyuz. Ee, i̇çimize çok sinerek getirdik böyle de çalıştık zaten. Ee, umarım seyirci de sever. Bu akşam biz çok heyecanlıyız. Kusura bakmayın. Yani Bir an burada böyle mikrofonların karşısına çıkınca e, bu sorulara böyle uzun uzun cevap veremiyoruz. E, ama seyircinin e, yüzünde bir gülümsemeyle çıkacağı bir film olduğunu düşünüyorum ben. E, umarım onlar da severler. Migi Hanım neler söylemek istersiniz? Hem karakterinizle ilgili hem de set sizler için nasıl geçti? Birazcık bize tüyo verebilirsiniz de çok mutlu edersiniz. Tüyo vermeyeyim ama bir parçası olmaktan bir iş, çok heyecanlıyız. Şevval Hanım mikrofonlara doğru rica etsek sizleri alabilir miyiz? Ee, canlandırmış olduğunuz karakteri çok merak ediyoruz. Set sizler için nasıl var, geçti? Sürpriz var. hikayenin hmm. e, küçük, küçük bir parçası İnan, çok güzel şahane bir ilginç bir parça ben, ben, ben de heyecanla bekliyorum merakla bekliyoruz biz de sayın yapımcımız neler söylemek ister projeyle ilgili olarak en heyecanlı mikrofonlara, mikrofonlara doğru alabilir miyiz efendim böyle büyük bir ekibi de bir araya getirmek tabii ki de yakınlık, çalışanlık en heyecanlandığım film. En heyecanlandığım film. Söyleyeceğim. Herhalde otuz film var ama başka bir şey. Neler hissettirdi sizlere Haluk Bey tabii ki de kadronun içerisinde görmek inanılmaz derecede mutluluk verici bir şey olması lazım tabii ki de sizler için de. Neler hissettirdi size duygularınızı alabilir miyiz? Yani ben set bitmesin, hayat devam etsin istedim ama çok yoğun ve çok ağır bir işti. Yani şahane bir şekilde, yani hiç olmadığı kadar çok bizim için de çok özel bir süreç oldu. Özel bir şey. oldu. Han sonra olsun, bizimle söylemek bizi biraz daha temsil bastı. İhtiyacımız olan duyguların eee aynacığı yaşayabileceğimiz bir hikaye. Biz de merakla bekliyor olacağız tabii ki de. Çok teşekkür ederiz o zaman. Teşekkür çok ederim. sağ olun. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz sağ İyi akşamlar.